Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esat. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival S G Heroes oynuyoruz. Ee, yanlış telaffuz etmiş olabilirim, kusura bakmayın. Evet, Survival Games dört X Max map'indeyiz. Ee, ortaya doğru koşturacağım. Daha sonra çok iyi. Abi çok iyi. Harbi süper zırh kopardım. Ee, normalde burada chest vardı Survival Games dört map'inde. Ee, ana hayvanat. İnşallah bana düşersin sen. Final deathmatch'inde. Seni iyi bir keserim. Hadi be. Arkadaşlar sanırım buradaki chestler azaltılmış. Heh. Allah'tan bu alttaki chestler boş. Bir tane de stick çıksın. Başka bir şey istemem. Oy. Abi çok iyi ya. Stick de çıktı. Yani gerçekten her şey çok iyi oldu. Orayı sanırım boşaltmışlar, oradaki chestleri. Hmm, diğer chestleri boşaltayım hemen. Fakat nerede chest olduğunu pek hatırlamıyorum. Çünkü bu X dört X Max e, map'i. Oba. Abi zincir ha, elindeymiş bot. Mantığa bak. O burada chest. Burayı da boşaltmışlar abi. Olamaz ya. Hadi. Hadi be gülüm. Bu da mı boştur ya? Ah, kırk saniye diyor. kırk saniye, hemen git git git. Orta git. Ortada chestler yenilenecek şimdi. Al işte ya. Chestler yenilendi.
Ee, daha fazla bir şey alacağımı düşünüyorum. Lan dokuz saniye diyor. Abi şey nerede? Çalışma masası. Çalışma masası yok oldu. Abi yanlışlıkla attım herhalde ya onu. İnşallah bunda vardır bari. Adam da baya iyi çıktı yalnız. Neyse alırız. İnşallah alırım diye ümit ediyorum. Adamda biraz sanki bir makro falan var. Oha. Oha, hack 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 hack. Oo abi adam nasıl vurdu? Ha. O be. Abi son anda ya. Her neyse. Hızlıca bakayım. Burada önemli olan zaten hayatta kalmak. Onun için kaçacağım. Bunu ben şimdiden diyeyim. Bakayım öyle başka güzel itemim yok. Ee, on iki tane abi. Heroes Enter diyor. Abi video çekiyorum. Yani hack kullanan olursa inşallah banned. Za adam arkadan gömdük. Aldım be seni. Hadi. Oha gel oğlum gel. Hop. Aldım aldım aldım. Kaç abi kaç abi kaç. Abi çok kötüyüm be. O. Hayır, no team, no team. You are a hex. Of. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, iyi olduğumu düşünüyorum çünkü üç tane adam kestim. Ee, diyeceğim bu kadardı. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Goodbye.